Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle çevre eğitimi ile ilgili soru çözümü paylaşacağım. Birinci soruya bakalım hemen. Aşağıdakilerden hangisi biyolojik çeşitliliğin korunması yönelik önlemlerden birisi değildir? Bunu anlamaya çalışacağız. A seçeneğinde D N A, hücrede tohumların saklanması bu biyolojik çeşitliliği korumaya yönelik davranışlardan bir tanesidir. Yasalar ile gerekli önlemlerin alınması. Mesela bir balık avlanma dönemleri var, yabani hayatları avlanma dönemleri var. Bunlar yönetmeliklerle belirleniyor bu dönemler. Tabii ki yönetmelikler yasalara dayanıyor. Dolayısıyla kanunlar ve yasalar gerekli önlemlerin bu şekilde alınmasını katkı sağlar. B seçeneği de doğrudur. C seçeneğine geldiğimizde tarım ilaçları kullanarak zararların ortadan kaldırılması. Şimdi bu ilk başta baktığımızda olumlu bir davranış gibi gözlenebilir ama bu biyolojik çeşitliliğin korunmasındaki temel felsefeye aykırı bir durumdadır. Biz biyolojik çeşitliliği korurken türlerin ne iş yaptığını bakmıyoruz. Ne derecede önemli olduğunu bakmıyoruz. Biyolojik çeşitlilik söz konusu olduğunda doğada bulunan bütün türler aynı değere sahiptir. Eş değere sahiptir. Tarım ilaçları kullanarak zararların ortadan kaldırılması bir seçimi söz konusu kılıyor. Yani burada zararları öldürüyorsunuz, faydaları yaşamasını fırsat tanıyorsunuz. Bu yüzden C seçeneği bazı canlıların ortadan kaldırılmasını hedeflediği için biyolojik çeşitliliğin korunması yönelik bir önlem değildir. O yüzden bu sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Tabii ki milli parklar ve doğal koruma ortamlarının oluşturulması yine biyolojik çeşitliliği korumaya yönelik bir önlemdir. Canlı türlerin yabani formlarının koruma altına alınması yine biyolojik çeşitliliğin korumasına yönelik bir önlemdir. Örneğin pandaların korunması E seçeneği için değerlendirilmesi gereken bir durumu oluşturuyor. Bir de tabii ki burada iki tane terim var. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. En azından görmüş olun. Şimdi D N A hücre tohumların saklanması şu anlama geliyor. Diyelim ki bitkinin, canlının asıl yayılış alanı burası. Siz buradan yayılış alanından alıyorsunuz bunları. Laboratuvara veya başka bir ortama taşıyorsunuz. Ve korumayı laboratuvarda gerçekleştiriyorsunuz. Ya da başka ortamlarda gerçekleştiriyorsunuz. Yani sonuçta canlının doğal yaşam alanından korumuyorsunuz canlıyı. Başka bir yerde koruyorsunuz. Bu şekilde koruma işlemlerini biz ex situ adını veriyoruz. D'ye gelelim. D'de ise canlıyı bulunduğu doğal ortamda korumaya çalışıyorsunuz. Burada mesela diyelim A canlısı yaşıyor. Buraya milli park olarak ilave ediyorsunuz ve buraya insan giriş çıkışını yasaklıyorsunuz ve canlı doğal ortamda korunmaya devam ediyor. Bu şekilde canlının kendi yaşamış olduğu doğal ortamda korunma işlemini ise biz in situ terimleriyle ifade etmeye çalışıyoruz.
İkinci soruya bakalım. Komünitelerin sahip olduğu tür çeşitliliği ekvatordan kutuplara, ovalardan yükseklere doğru değişiklik gösterir. Bu duruma komünitenin dahil olduğu yağış, nem, sıcaklık gibi faktörlerden hangileri etki eder demiş. Yağış, nem ve sıcaklık biliyorsunuz. Bunların her biri iklimsel değişkenlerden biridir. İklim ister karalarda olsun, ister deniz ortamlarında olsun canlıların yayılışları üzerine birincil düzeyde etki eden faktörlerden birisidir. Ve dolayısıyla bu üç faktör de canlıların yayılışını etki edecektir. Tabii ki burada almadıklarımız var yine türlerin yayılışını etki eden. Bakım mesela, yine kar sınırı, daimi kar sınırı mesela yine benzer şekilde türlerin yayılış alanlarını etki edebiliyor. Üçüncü soruya bakalım. Ağaçlar üzerine yapılan araştırma sonuçlarında otuz yaşındaki bir duşbudak ağacı ortalama otuz kişinin çıkardığı karbondioksit tüketiyor. Bir hektar çam ormanı bir yılda yirmi ton ve meşe ormanında elli yedi ton toz temizlediği görülmüş. yirmi beş metre uzunluğundaki yüz yaşındaki bir meşe ağacının kökleriyle yılda yirmi bin litre su çektiği gözlenmiş ve böylelikle verimli toprağın akmasını önlediği sonuçları varılmış. Şimdi bu biraz okuduğunuzu anlamayla ilgili bir soru tipi. Bu sonuçlara göre diyor. Bunlardan hangisine varlar? Yani bu yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bir kere bitkiler erozyonu önleyen canlılardır demiş. Yani yirmi beş metre ile başlayan cümlemizden bu sonucu çıkartabiliyoruz. Bakın şu bölgede bunu görmeniz mümkün. İkinci öncülümüze bakalım. Bitkiler havanın temizlenmesinde etkilidir. Hem e, birinci cümlemizde hem ikinci cümlemizden bu anlam çıkarmak mümkün. Ormanlık alanlar yeraltı suları bakımından zengindir. Yine üçüncü cümlemizden bu anlamı çıkartabiliriz. İşte meşe ağacının kökleri yılda yirmi bin litre su çekmesi bunu gösteriyor bize. Zengin bir su kaynağının olduğunu. Bu da doğrudur. Bitkiler yaş ilerledikçe fotosentez oranı artmaktadır diyor. Dördüncü öncülümüzle ilgili herhangi bir e, bilgi söz konusu değil. Yani bunu burada ulaşma şansımız yok. Sanki birinci cümlemizde buna ulaşacakmışız gibi bir his ortaya çıkabiliyor. Bir algı oluşabiliyor. Ancak birinci cümlemize dikkat ederseniz sadece otuz yaş ele alınmış. Eğer şöyle denmiş olsaydı bakın on yaş, yirmi yaş, otuz yaş diş budak ağaçları diye ifade etmiş olsaydı ve ağacın yaşına bağlı olarak karbondioksit tüketme hızları bize verilmiş olsaydı oradan fotosentez hızlarına ulaşabilirdiniz. Çünkü fotosentez neydi bakın? Karbondioksit, su.
Buradan besin üretiyoruz, oksijen. Birim zamanda üretilen karbondioksit miktarını hesaplayarak fotosentezin hızını hesaplayabilirdik. Oysa ki birinci cümlede sadece bir yaş dilimine ait olan veri bulunduğu için dördüncü öncülümüze ulaşmamız mümkün değildir. Bu nedenle bu sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Dördüncü sorumuza bakalım. Atmosferdeki karbondioksit, su buharı, metan ve diğer bazı gazlar yeryüzünden yayılan ısıyı tutar ve yeryüzü sıcaklığının korunmasını yol açar. Biz bunu arkadaşlar normal sera etkisi diyoruz. Yani atmosferde olması gereken sera etkisi. Zaten bu sera etkisi olmamış olsa şu anda dünyamızın sıcaklığı e, normale göre kıyasladığımızda on beş on altı derece daha düşük olması gerekiyor. Bu da ne anlama geliyor? Buzullar içerisinde yaşayabileceğimiz anlamına geliyor. Bu nedenle dünyadaki yaşanabilir ortamların oluşabilmesi için normal sera etkisi gerekiyor. Şimdi bu gazlar atmosfere normal değerlerin üzerine çıkarsa sera etkisi şiddetini artırıyor ve bunu biz küresel iklim değişikliği oluşuyor. Bunu da biz kuvvetlendirilmiş sera etkisi diyoruz. Yani mesela fosil yakıtların daha fazla kullanılmasıyla atmosferde karbondioksit oranının artması, metan gazlarının artması, su buharının artması, bunlar da kuvvetlendirilmiş sera etkisi söz konusu oluyor. Özellikle sanayi tesisleri, tabii ki insan faaliyetleri, doğal faaliyetler bunları tetikleyen temel kaynaklar, unsurlar olarak değerlendirilebilir. Peki buna göre aşağıdaki verilerden hangisi sera etkisini farklı yönde etki eder? Bu açıklayıcı temel anekdotlardan sonra bunları anlamaya çalışalım. Bazıları olumlu yönde, yani bazıları pozitif olarak değerlendirirken bazıları negatif olarak değerlendirecek. Ben artışları pozitif olarak değerlendireceğim. Fosil yakıtların kullanımı tabii ki sera etkisini artıracaktır. Sanayi tesislerindeki faaliyetler sera etkisini artıracaktır. Ormanlık alanların artırılması yine sera etkisini ise azaltacaktır. İnsan nüfusunun artması sera etkisini artıracaktır. Motorlu taşıtlar sera etkisini artıracaktır. Demek ki C seçeneği bu sorumuzun doğru seçeneğidir. Beşinci soruya bakalım. Şimdi yukarıda besin piramidinde piramidin tabanından tepesine doğru gidildikçe demiş ki canlı sayısı, toplam biyokütle, aktarılan enerji oranı, canlıların üreme özelliklerinden hangisinde azalma gözlenir? Bunu anlamaya çalışacağız. Şimdi bir kere üreticilerden koninin, taba, koninin tepesine doğru gittiğimizde canlı sayısı azalacak. Bunu biliyorum. Toplam biyokütle de azalacak. Bunu biliyorum. Canlıların üreme hızı da azalacak. Bu sorunun doğru yanıtı bir, iki, dört arkadaşlar. Bakayım burada bir, iki, dört var mı? Yok. O yüzden ben D seçeneğini şuraya iki yapacağım.
Peki aktarılan enerji oranı niye değişmez? Neden bunda farklılık oluşmaz? Şimdi bir kere şunu biliyoruz bakın. Bir üreticilerden tüketicilere her bir üst düzeye aktarılan enerji oranı nedir her koşulda? yüzde ondur. Bu yüzden değişmez. Bu bize mesela enerji miktarı olarak verilebilir. Enerji oranı olarak verilebilir. O yüzden buradaki küçücük bakın bir kelime oyunu bu soruyu bildiğiniz halde sizin yapmanızı engelleyebilir. Hemen şöyle bir özet paylaşmak istiyorum sizlerle bakın hatırlamak açısından. Demek ki e, piramidin şöyle yapalım. Tabanından tepesine doğru, koniye doğru gittiğimizde üreme hızı, birey sayısı, tür sayısı, ben şunu şunu da ekleyeceğim bakın. Biyoçeşitlilik, biyokütle bunlar nedir? Azalır. Aktarılan enerji oranı değişmiyor. Bu sabit. Her zaman yüzde on aktarılıyor çünkü. Peki enerji kaybı ne oluyor? Bakın gittikçe yukarı doğru gittikçe enerji kaybı artıyor. Biyolojik birikim artıyor. Vücut büyüklüklerindeki artış artıyor. Organizasyon düzeyi veya canlıların gelişmişlik düzeyi artıyor. Öyleyse şöyle yapalım bunu. Bu da artsın. Bir yerde ne yapmış olduk? Enerji piramidini tekrar etmiş olduk. Bu sorumuzun doğru yanıtı olarak ne ifade ettik? D seçeneğini ifade ettik. Altıncı soruya bakalım. Bir komünitede tespit edilen arpamız var, faremiz var, yılan ve atmacamız var. Bu popülasyonların biyokütle ve tarım ilacı analizi yapılmış. Analizi yapılan popülasyonun en fazla biyomas sahip olanlar B'de, en fazla tarım ilacı olanlar T ile işaretlenmiş. Buna göre bu türler arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Hemen bir e, besin zinciri oluşturalım. Bir kere arpa en altta olacak. Bunu biliyorum. Arpanın hemen üzerinde buna göre baktığımda otçul canlı. Bakın bu kadarını bileceksiniz. Fare. Farenin üzerinde tabii ki yılan olacak. Yılan üzerine olacak tabii ki atmaca. Ve besin zincirim şu şekilde yoluna devam edecek. Şimdi buna göre ne isteniyor benden? Biyomas isteniyor. Başka tarım ilacı, yani zehirli maddenin birikmesi. Biyomasın en fazla olduğu yer neresi olacak? Piramidin tabanı, yani arpa üreticiler. Zehir diye tanımlamış olduğumuz zararlı maddeler nerede birikiyor? E, zincirin en sonunda bulunan atmacada. Sorumuzun yanıtı bu arkadaşlar. Öyleyse burada hemen bunu bulmaya çalışalım. D seçeneğine geldim ben. D seçeneğinde B, yani biyomas arpada en fazla olacak. Zehir diye tanımlamış olduğumuz zararlı artıklar ise T'de, yani atmacada en fazla olacak.
Evet, yedinci soruya bakalım yine. Benim bakın arkadaşlar yine bir önceki altıncı soru dahil olmak üzere yedinci soru beklediğim soru tiplerinden birkaçıdır. Özellikle zorluk düzeyi açısından baktığımızda çok değişken aynı anda sorgulanabilen sorulardır bu tipler. Şimdi yukarıda verilen besin ağındaki canlılarla ilgili demiş ifadelerden hangisi söylenebilir? Önce bunların görevlerini anlamak gerekiyor. Kim nedir işlev olarak baktığımızda besin zincirinde hangileri üretici, hangileri tüketici bunu anlamak gerekiyor. Burada üretici olan A kategorisinde bulunan canlı, bunu görebiliyorum. Çünkü e, nereden bu kanıya vardım? Üretici A temel bir yapıyı sahip üretici. Burada ayrıştırıcı olan canlı D kategorisinde olan canlı olduğunu düşünüyorum. Şimdi neden ayrıştırıcı D? Çünkü bütün yollar nerede toplanmış dikkat ederseniz D'de toplanmış. Her yol D'ye çıkmış. Bu yüzden D ayrıştırıcı. A canlısı temel bir can özelliği sahip. Üretici. D zaten D'yi ayrıştırıcı olarak kabul ettiğim için A canlının organik atıkları D'ye gitmesi gerekiyor. D'den de ne gelmesi gerekiyor? A'ya tabii ki inorganikler gelmesi gerekiyor. A öyleyse üreticidir. Olabilir, olası değişkenlerden bahsediyorum. A üretici olduğuna göre B burada otçuldur. C de nedir? Etçildir. Şimdi temel ilişkileri bu şekilde çözdük. Buna göre burada verilen değişkenleri anlamaya çalışalım. D canlısının hücre dışı sindirim çok iyi gelişmiştir diyor. Bu soru gayet kaliteli bir soru olmuş. Neden D canlısının hücre dışı sindirim çok iyi gelişmiştir? Artık ayrıştırıcı olduğunu bunu tespit etmişsem, ayrıştırıcı canlılar mesela mantarlar biliyorsunuz çürüterek besleniyorlar. Çürütebilmesi için de bütün besinleri hücre dışında sindirmesi gerekiyor ve sindirdikten sonra içeri alması gerekiyor. Bu yüzden ayrıştırıcı canlıların hücre dışı sindirimleri oldukça iyi gelişmiş durumdadır. Birinci seçeneğim bu durumda olabilir diyorum yani doğruluk olarak. A canlısı besinlerini fotosentezle üretiyor olabilir. Tabii ki üretici olunca illa fotosentez yapması gerekmiyor biliyorsunuz. Kemosentez de yapabilir. O yüzden olabiliri de ifade kabul ediyorum. İki de benim kabul ettiğim seçeneklerden biri. B canlısının bağırsak uzunluğu, uzunluğu C'ye göre daha uzun olabilir. Zaten otçul canlı olduğuna göre bu. E, selülozun sindirim biliyorsunuz uzun sürüyor ve daha uzun bir sindirim borusuna ihtiyaç duyuyorlar. Et, ete göre tabi bahsediyorum. Etçil canlılar ise selülozu sindirecek yapılar olmadığı için, bir başka da işte etin sindirimi daha kolay olduğu için daha kısa bir e, sindirim borusuna sahipler. Kime göre tabii ki? Otçullara göre. O zaman B de doğrudur. Şimdi bir kere B ve C'yi ben ne olarak kabul ettim burada bakın. Tüketiciler, yani bunlar hayvan kategorisinde yer alıyor.
Bunu anladım. B ve C canlısının depo karbonhidratı ise nişastadır. Baya çok değişkenli bir soru olmuş bu. Ee, buradaki B ve C, C canlısı hayvansal özellik gösterdiği için hayvanlarda biliyorsunuz depo karbonhidratı nedir? Glikojendir. Nişasta değildir. Nişasta sadece bitkilerin depo karbonhidratıdır. O yüzden dördüncü öncülüm bu soruda doğru seçeneğim değildir. Bu sorumuzun doğru seçeneği D seçeneğidir. Tabi bu soruları çözerken şöyle düşünebilirsiniz. Mesela farklılık kazandırmak istiyorsam bu soruyu B ve C canlısının depo karbonhidratı glikojendir de diyebilirdim. O zaman da ne olurdu? Dördüncü öncülümde doğru olurdu. Peki. Sekizinci soruya bakalım. Yine komünite birden fazla popülasyondan oluşan ekolojik bir birimdir. Buna göre ekosistemdeki komünitelerle ilgili demiş. Verilen üç öncülümüz var. Hangileri doğrudur? Komünite içindeki türler birbirleriyle etkileşim halindedir. Kesinlikle doğru. Rastgele orada bulunmuyorlar biliyorsunuz. Komüniteyi oluşturan canlılar aynı habitatı paylaşmak zorundadır diyoruz. Canlılar komünitenin yaşamış olduğu ortamı biz biyotop diyoruz. Habitat demiyoruz. Aynı habitatı paylaşmazlar. Aynı habitatı paylaşması söz konusu olduğunda sürekli rekabet söz konusu olur. Orada türlerin ortadan kalkması için temel faktörlerden birisiydi. Bu yüzden ikincisi doğru değildir demiş. Yanlış olan seçeneğim öyleyse ikinci seçeneğim. Etkileşim sırasında türlerin nişleri değişir demiş. Şimdi etkileşim sırasında türlerin nişlerinin değişmesi ne anlama geliyor? Niş biliyorsunuz her bir türün yapmış olduğu iştir. Ona özgüdür biliyorsunuz. Örneğin otçul bir canlı otları tüketirken etçil bir canlı etle besleniyor. İşte etkileşim sırasında hiçbir türün ekolojik nişi değişmiyor komünite içerisinde. Belki de şöyle düşünebilirsiniz. Komüniteler o tür topluluklar ki arkadaşlar, bunları sosyal bir birlik olarak düşündüğünüz zaman her bir tür kendi kişilik özelliklerini koruyarak bir araya geliyor. Yani bir insanlara bunu mesela uyarlamaya çalıştığınızda öyle bir topluluk düşünün ki bir araya gelen insanlar kendi kişilik özelliklerini koruyarak bir araya geliyor ve birlikte etkileşim kuruyorlar. İşte komünite içerisinde bulunan türler de böyle. Kendi özelliklerini koruyarak bir araya geliyorlar. Ve dolayısıyla etkileşim sırasında türlerin nişleri asla değişmiyor. Şimdi bu bağlamda düşündüğümüzde, bağlamda düşündüğümüzde normal koşullarda bu sorunun yanlışı iki ve üçtür.
Öyleyse nerede? E seçeneğimiz burada bizim doğru seçeneğimizdir. Dokuzuncu soruya bakalım. Yukarıda verilenlerin hangilerinin yok edilmesinin saprofit canlılar etkili olmaz demişiz. Yani organik atıkları önce bir ayıralım. Yemek atıklarımız organik atıklardır. Bitki yaprakları organik atıklardır. Hayvan ölüleri organik atıklardır. Son derece basit bir soru olmuş bu. bir ve üçü etkilemeyeceklerdir. Yani bu sorunun doğru yanıtı da A seçeneğidir. onuncu soruya bakalım. Aşağıdaki verilenlerin hangisinin doğada kalma süresi diğerlerine göre daha kısadır demiş. Bakır, demir, alüminyum, kurşun bunlar bakın her biri e, inorganik atıklardır. Bitkisel dokular ise organik atık söz konusu olduğu için bitkisel dokuların doğal ortamda kalması diğerlerine göre daha kısa süreli olacaktır. O yüzden bu sorumuzun da doğru seçeneği E seçeneğidir. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.